Efendim, bu benim hatam değil.
Hayır, bu benim hatam. Çünkü senin gibi birine güvendim. Belki de hatalı olan bize bu siparişi verecek olan müşteriydi, değil mi?
Öyle değil efendim. Bu herkesin başına gelebilir. Lütfen bana bir şans daha verin.
Kaç tane şans? Kaç tane daha istiyorsun Shivam? Kaç tane daha? İlk olarak numune kitimizi kaybettin. Daha ne kaybedeceksin? Tamam, hadi bunun üzerini kapatalım. Sorun değil. Hiç değil. Ama şu anda şirket o kadar büyük bir sipariş almak üzereyken o paketi sen nasıl kaybedebilirsin?
Şey, sadece bir şans.
Yeter. Tek kelime daha edeyim deme. Şimdi lütfen dışarı. Kaç şans Shivam? Daha kaç şans? Ben sana kapıyı göstermeden önce istifa mektubunu yaz Shivam. Şimdi lütfen dışarı.
Bayım durun. Boşsunuz öyle değil mi?
Evet bayan.
Peki. Evet Riya.
Alo? Bunti. Sana güzel bir haberim var. Bayan Shanti ikna oldu. Harika değil mi? Bayan Sarla zaten bizim yanımızda. Bir tek Shivam kaldı. Onu da ikna edersek bu iş tamamdır Bunti, değil mi?
O zaman neden bekliyorsun? Eğer Shivam'ı kaybedersen çok üzüleceğini biliyorum.
Saçmalama, bu olmayacak. Ofiste onu ikna ederim.
Aa, evet, fazla zaman kalmadı. Hemen ofise git hadi.
Tamam, ofise gidiyorum. Sen de en kısa sürede gel.
Peki, görüşürüz.
Tamam mı?
Sevgili oğlum, kız kardeşlerin artık büyüdü. Ben de yaşlandım. Yakında ben de emekli olacağım. Artık senin de düzenli bir işin olmalı. Para kazanmak zorundasın oğlum. Hayatın bir düzene girmeli.
Ne kadar parfüm kullanırsan kullan kokusunu bastıramazsın kızım. Torunum Shivam'ın bir işi var. Ama hiç yardım etmiyor.
Anne, söylediklerine inanamıyorum.
İnanmalısın. Söylediğim şeylerin acı olduğunu biliyorum Sarla.
Bu söylediklerinden hiç mutlu olmadım anne.
Mutlu olmadın öyle mi? Bu haberi ona verdiğimde oğlumu düşünsene. Bekle ve bugün ne yapacağımı gör.
Bu hiç adil değil. Sen yine de sakin ol. Yengem abimi nasıl kandırır anne? İnan, buna tahammül edemiyorum. Ama anne, söylemesek daha iyi olmaz mı sence de?
Böyle bir haber saklanmaz. Bekle ve gör.
Anne ne oldu öyle birden endişelendin?
Kafamdaki tilkilerin kuyruklarını birbirine bağlıyorum. Gel.
Nereye gidiyorsun?
Gel. Hadi.
Söylesene anne. Ne, nereye gidiyorsun anneciğim?
Dinle. Oturdukça bana bir şeyler oluyor kızım. Ben böyle yaşayamam. Yanımda ol.
Hayır anne, lütfen öyle deme. E, sen haklısın. Onlara bir ders vermenin zamanı geldi artık.
Hadi.
Hadi.
Telefonun.
Ne? E, pe- peki.
Hadi.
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 Hadi. Hey, taksi dur.
Herkese merhaba. Hadi çabuk.
Bak, hadi saat üç.
Hadi.
Burada kimse yok.
Ne oldu ki? Bak, sunum için de hazır değil.
Bak, projektör de kapalı. Burası bizim ofisimiz mi?
Saçmalama. Gel dışarı çıkalım.
Peki, hadi.
Burası garip değil mi? Ne içeride bir sunum var ne de Shivam yerinde.
Sunum iptal mi oldu acaba?
Bilmiyorum. Aa, hey Prashant.
Merhaba. İşler nasıl? Dosyalar içeride. Ben aldım.
Aha, evet anladım. E, alırız tabii. Şey, bugün Shivam'ı gördün mü?
Ee, Shivam ofisten ayrıldı.
Görevden alındı.
Nasıl?
Ayrıldı mı? Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim o işten kovuldu.
Dediklerin doğru mu?
Tamam tamam dur burada. Borcum nedir?
yirmi rupi.
Biraz bekle. İçeriden para getireceğim sana. Bekle beni. Anne!
Param nerede?
Tamam tamam bekle. Nimi? Annem daha gelmemiş. Bu kapı hala kilitli.
Bayan, işe gitmeliyim ben.
Tamam tamam dur bir dakika.
Alo?
Neredesin sen?
Notlarımı almak için dışarı çıktım anne. Eve gidiyorum şimdi.
Aa, tamam bekliyorum. Biraz hızlı gel.
Yine ne oldu? Neden gerginsin böyle?
Hayır gergin değilim, sorun yok. Sen hemen eve gel. Param var değil mi?
Tamam geliyorum. Hey dur!
Müşteriler beni bekliyor.
Tamam tamam beklediklerini biliyorum. Burası benim evim. Hiçbir yere gitmiyorum. Birazcık bekle. Bak kapı kilitli. Ben de çaresizim, tamam mı? Görmüyor musun? Bayan Godavari. Bayan Godavari.
Tamam durun. Burada durun.
Ha işte bak, bak kızım geldi. Paranı ödeyecek.
Alın. Ne oldu? Neden buradasın anne?
Babaannen henüz eve gelmemiş ve kapıda kilitli.
Kilitli mi?
Babaannen nerede?
Ben nereden bileyim anne?
Aa tamam. Hadi git ve komşulara sor. Belki oradadır. Annemi sor onlara.
Aa, bizim oyuncu kim bilir? Babaannem.
Çok konuşma. O dilin iyice sivrildi. Git dedim. Anahtarları iste hadi.
Tamam.
Bayan, paramı verin.
Hey hey dur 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 dur. Onun parasını ver. Ver onu.
Tamam.
Ödüyor işte.
Ne kadar?
yirmi rupi.
Sen nereye gittin böyle?
Bana hesap sorma küçük hanım hadi.
Aa, peki neden kovuldu?
Tanıtım toplantısında oldu. Sanırım bir şeyleri yanlış yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.